Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Biliyorsunuz oyuna gece üçte güncelleme geldi. Güncelleme ile beraber yeni itemler, Akshan, nerfler, bufflar falan filan bir ton yeni item geldi. Buzdoğan eldiveni oyundan kaldırıldı. Ee, bir tık bufflar, nerfler geldi. Graves falan bufflandı. Yeni itemlerin videosu zaten çekilmişti. Şimdi de Akshan gameplay çekmek için çekmek için <laughs> çekmek için çekmek <laughs> Ya burayı kesmeyeceğim. Kesinlikle kesmeyeceğim. Videonun arka planında görün. Çekmek için girdim arkadaşlar klasik maça. Orta koridor Akshan oynayacağım.
Şükür elimiz tutuyor. Kaderimiz kendi elimizde.
Pratik modda oynadım. İki maç e, normal maçta da oynama imkanım oldu şampiyonu.
Hadi gidelim de şu kötülere birkaç el sıkalım.
Bir tık öğrendim. Şimdi size Hero'yu tanıtacağım. E, Hero'muzun Q skill arkadaşlar bir bumerang atıyor. Şu şekilde bir bumerang atıyor. Bu bumerang eğer bir rakibe çarparsa daha da ileri gidiyor.
Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya.
Şimdi bakın. Zirveye kadar ee, bak şimdi. Hop, gördünüz mü nereye kadar gitti? Buzdağının görünmez tarafına kadar gitti. Yani bu bumerang bir rakibe çarparsa sekiyor.
Oo, güzel mekan. İyi sallanılır burada.
Sürekli sekiyor. Bak, buzdağının görünmeyen tarafına kadar sektirebiliyorsunuz. Ee, Hero'muzun pasifi arkadaşlar, altında sarı bir şey var ya. Şimdi rakibe bir tane vurunca altında bir şey çıkıyor. Bak gördünüz mü?
Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya.
Sarı bir şey çıktı. Bir tane daha vurunca patlıyor. Onu rakipte patlatırsan ekstradan hasar vurmuş oluyorsun. O pasif de devreye girmiş oluyor. Bu arada ben like, beğeni, yorum istemedim. Aga bir dakika bir dakika arkadaşlar, videomuzun başında bu videoyu şöyle tertemiz bin like'dan fazla istiyorum. Like'ınızı, yorumunuzu, aboneliğinizi alırım.
Oo, güzel mekan.
Hala kanalıma abone değilseniz bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
İyi sallanılır burada.
Hatta her gün videonun bildirimini de alırsınız. Şimdiden like atıp abone olup yorum atan herkese çok teşekkürlerimi ediyorum. Videoya devam ediyorum. Ee, şöyle minyonlarımızı keselim.
Haline düşmezsen hainliğe devam eder.
Karşımızda da Akali var. Güzel çar. Severiz.
Güler yüzlü intikam.
Şimdi şöyle bir şey yapsam ne yapabilirsin? Şöyle bir dürtsem seni ne yapabilirsin? Öldü. Gördüğünüz gibi Akshan bu kadar güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Ee,
Oo, güzel mekan. İyi sallanılır burada.
şöyle. Aha lan.
Bazen kendimi bile gafil avlıyorum.
Evet, direkt gankimizi yedik. Onun dışında neyden bahsetmem gerekiyor diye düşünmekteyim.
Vaktim yok.
Oha lan.
İşleri bekletmeye gelmedim.
Nasıl Lee Sin öldü? O adamın mid'e geldiğini görmedim mi Lee Sin?
Ah, aldık mı onu? Bunu da aldık mı? Çok iyi minyon yapışıyoruz, evet. İkinci skillimiz arkadaşlar. Şu skill, elimde gösterdiğim skill.
Haine ilişmezsen hainliğe devam et.
Sizi görünmez yapıyor. Teemo'nun skill'i gibi düşünün.
Layığın bu.
Böyle çimendeyseniz sınırsız e, görünmez oluyorsunuz. Şu an sınırsız bir şekilde ben bozana kadar görünmezim gibi gibi. Ama çimende değilseniz sadece bir saniyeliğine falan görünmez yapıyor sizi.
Ölüm mü? Ölüme gülerim be.
Şimdi ben bunu kestim.
Ha, bak nasıl güldüm.
Nasıl mı kestim? Kesemedim. Bir tane daha vurmam gerekiyordu.
Sen batmışsın arkadaş.
Niye kesemedik lan? Rengar üstüme atlar diye fazla açılamıyorum. Bariyerim var ama bu benim tek yiyeceğim anlamına gelmez.
Vaktim yok. Muhafız işleri bekletmeye gelmez. Hayır, hayır.
Bunu nasıl dürteriz ya? Şöyle bir şey deneyeceğim. Aa, onu tutturmaması kötü oldu. Bak şimdi öldü bu. Önüne minyon geçti. Ulti arkadaşlar.
Ölüm mü? Ölüme gülerim be.
Ultiyi bekletiyorsunuz.
Ha, bak.
Şöyle bir giderken vuruyor.
Ne zaman gideceğim, ne zaman geleceğim belli olmaz.
Stacklendiği zaman tok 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 diye vurmaya başlıyor. Ancak önüne orman yaratığı, minyon, rakip takımdan birisi, arkadaşınız, kayınçonuz, eş dost, akrabanız geçerse ultinizin hasarı ona gidiyor.
Akşam ölüm.
Yani her şeyde hasar alabilen her şey ultinin önüne geçerse ultiniz ona vuruyor.
Haine ilişmezsen hainliğe devam et.
Yani boş bir mekanda ulti atmanız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. O yüzden ölmedi mesela. Minyon arkasına geçti. Ultim minyona gitti. Gibi gibi birçok faktör var. Onun dışında o kadar zor bir şampiyon değil. Biraz E'sini kullanmak zor.
Vaktim yok.
E'sini şöyle görüyorsunuz.
Muhafız işleri bekletmeye gelmez.
Oğlum minyon kaçırıyorum lan. E'sini şu şekilde görüyorsunuz bak. Uzaktan atınca şöyle hop pop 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 diye sekiyor. Bunu iptal edebiliyorsunuz falan filan. Şimdi gameplay'imize geçelim agalar.
Ölüm mü? Ölüme gülerim be. Ha?
Build olarak ben size ilk item cam biçen, ikinci item Solari'nin e, neydi?
Hayır, hayır.
Solari güç kılıcını öneririm. E, Hero'nun saldırı hızı zaten bir tık zayıf. Yani kritiğe ve saldırı hızını bir tık desteklerseniz daha iyi olur ama ilk item cam biçen alma sebebim e, mana çok harcıyor karakter. Bir tık Lucian gibi hesaplayın.
Oo, güzel mekan. İyi sallanılır burada.
İkinci itemde Solari güç kılıcı olmasının sebebi hem Solari'nin Solari güç kılıcının pasifi. Ya seni bir saattir bilerek dürtmüyorum Akali. Ama beni sinirlendirirsen seninle kötü oynayabilirim bak.
Layığın bu.
Ya Yasuo'nun burada ne işi var oğlum? Yasuo'nun burada ne işi var? Kanka Yasuo'nun burada ne işi var kanka? Allah aşkına. Ulti atıp kesecektim o adamı ya. Canını dürtüyordum. Ulti atıp kesecektim onu ya. Yasuo'nun vurduğu zaten bir vuruşluk hit de.
Dünya
Vurmasaydı ben aklımdakini yapabilirdim diye düşünüyorum.
Neyse neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gold'da zaten Akali'den bayağı öndeyim. üç bin sekiz yüzde üç bin dokuz yüz. yüz gold yani, bayağı dediğimde yüz gold.
Haine ilişmezsen hainliğe devam et.
Az önce manamız bitti ya. Çok rahat keserdik bunu.
Güler yüzlü intikam.
Bak şimdi bak. İbne, ibne oynayışı yapayım mı? Bak profesyonel e-sporcu oynayışı yapacağım. Hasar almadan sürekli dürteceğim. Buna professional gaming derler. Kule altına sıkıştırdım adamı.
Oo, güzel mekan. İyi sallanılır burada.
Çıkartmayacağım onu oradan. Sabahtan beri adamın farm yapmasını falan e, rahat farm falan veriyorum herife. Hani kolay oynuyor. Şimdi yüksek elo maçıymış gibi zora sokacağım oyunu. Ve hiçbir şey yapamayacak.
Ayıp, ayıp. Haine ilişmezsen hainliğe devam eder.
Bir tık minyon kaçırabilirim. O da şampiyon e, atak speed yavaş olduğu için. Normal yani. Lee Sin şuna bir Q tutturdu, ulti atayım. Bak minyon falan kaçırıyor şu an. Rahat ke, huzur ke, orman ke.
Oo, güzel mekan. İyi sallanılır burada. Aman kafalar. Şu heyecana gel.
Bu kadar yani. Dediğim gibi ciddi şekilde oturup oynarsam
Oh, herkesin içi rahat.
baba killleri asar.
Sen hariç. Güler yüzlü intikam.
Oğlum arkamızda adam var. Lee Sin çık daha. Ya babacım arkamda adam var. Rengar'ı darlıyor. Oğlum ben kendimi döveceğim ya. Neyse. Yine yine neyseye kaldık ya. İyi mi? Ya kendime kalsam aslında var ya ölmem de.
Ben kuralları çiğnemem.
Takım beni öldürtüyor yemin ediyorum.
Az biraz esnetirim. Çok az.
sıfır dört Lee Sin. Biz bu adama güvenip niye oraya gittik ki? O da ayrı bir soru. Ya vallahi ben koridorda Akali'yle teke tek kalsam bu adamı beş yüz defa keseceğim zaten.
Vaktim yok. Muhafız bekletmeye gelmez.
Niye? Benim ne işim var? Lee Sin'i takip ediyorum. Oy. Hasar yemeden dürtmemiz lazım.
Haine ilişmezsen hainliğe devam et.
İtem aldı değil mi o? Evet, itemini falan bitirmiş. Baya baya sıkıntı şu an.
Ben kuralları çiğnemem. Az biraz esnetirim.
Çok korkak oynuyor Akali. Ben bunu avantaja çevirip sürekli minyon pushluyorum.
Layığın bu.
Bak şimdi gölgesini kullandı.
Şöyle bilekten.
Bu bir hata mesela.
Bunu fırsata çevirip şöyle kuleye bam. üç hit attım.
Sen bakmışsın arkadaş.
Güzel. Ben dürten taraftayım. Dürten tarafta olduğum sürece
Oo, güzel mekan. İyi sallanılır burada.
Word bence. Ya oğlum yeter ama ya. Üf. Aynen kardeşim, Aras kargo ya.
Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya. Buna bayıldım.
Aha, önüne adam geçti. Aldık orayı ya. Akali'ye falan da çok vurdum ben. Benim ulti Akali'ye gitti çünkü.
Hayır, hayır.
Çok iyi. Bana bir fokus var üzerimde. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Yasuo'nun iki kere falan mid'e gelmesi dereceli maç olmadığı sürece normal bir durum değil.
Günaydın. Aman kafalar. Vaktim yok. Muhafız işleri bekletmeye gelmez.
Neyse, iyi tarafından bakarsak şöyle bir gold farkı var. iki bine yakın. Bu ne demek? Baba orman ki huzur ki devam ki pompa ki demek. Ejder'i de aldık. Lee Sin ilk, ilk ejderi de çalmıştı güzel bir şekilde. Güzel. Şu an iyiyiz iyiyiz. Bir tık iyiyiz.
Haine ilişmezsen hainliğe devam eder.
O kadar iyi değiliz ama bir tık iyiyiz. Ee, ultiyi kullanması biraz zor arkadaşlar. Önüne herhangi bir şey geçtiği an direkt ultiniz bloklanıyor çünkü.
Ölüm mü? Ölüme gülerim be. Ha, bak nasıl güldüm.
Şunu benim biraz dürtmem lazım ama yani toto korkusu mu derler. Yaklaşamıyorum adama. Bak hep o mu gank atacaklar? Biraz da ben atayım. Bak direkt öldü. Yatırdık aşağı tek gankte. Orman ke huzur ke nehir ke pompa ke yani.
Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya.
Geliyorum oraya.
Aman kafalar.
Görünmez oldum. Ölmedi lan, hasar etmedi. Ha öldü öldü. Ultiyi biraz daha bekletip vursaydım ölecekti ama önüne minyon geçer falan diye yapmak istemedim. Base atıyorum. G G Dıt çocuğu Rengar ve Akali Reprot. Anladım hocam. Dışarıdan da ne çok araba geçesi varmış bugün ya. Buna üçüncü item ne alacağız? Mahvolmuş deneyebiliriz. Nasıl oluyor diye bir bakalım.
Oo, güzel mekan.
Oyun zaten mahvolmuş öneriyor ama ben bu şekilde tercih ettim.
İyi sallanılır burada.
Şey alabilirdik ya bu arada. Bunu alabilirdik. Hatta deneyelim. Aklın son itemini deneyelim. Karşımızda Akali var zaten.
Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya.
Bu arada arkadaşlar e, sıçrayı falan bu şekilde spamlayabiliyorsunuz hazır mazır. Ama çok zor oradan basmak.
Sen bakmışsın arkadaş.
Daha kolay bir şekilde olsaymış daha hoş olabilirmiş.
Bu merak. Buna bayılacaksın. Vaktim yok. Muhafız işleri bekletmeye gelmez.
Yat oğlum aşağı. Yasuo ile akıl oyunları.
Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya. Bazen kendimi bile gafil
Oğlum bir tane de ben vurayım şu adamlara ya. Neyse iyi iyi. Yeni çıkan bir hero'ya göre tak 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 tak. Biraz zayıf kalıyor arkadaşlar hero oyunda ama e, bu ileride herhalde bir düzenleme gelir ya da bir build falan çıkar bu hero'ya.
Ayıp, ayıp.
Damage'i falan, gerçi damage'i gayet iyi de toplu fightlarda bir tık zayıf kalıyor.
Aman kafalar. Ölüm mü? Şu heyecana gel.
Ya oğlum bir bırak adam öldüreyim lan. Niye bu kadar tryhard oynuyor benim takım? Ya bıraksan oğlum şu killleri bana.
Ne gelmez? Ayıp, ayıp. Aman kafalar.
Hemen base'liyorum. Aklın sonu bitmiş, onu bir alalım. Bu, bu arada arkadaşlar Yasuo yeni itemlerle
Haini eğitmezsen hainliğe devam eder.
çok güçlü ke, orman ke, huzur ke diyeyim size. Şimdi örnek veriyorum, midde Yasuo oynuyorsunuz. Yasuo'nun karşısına gelebilecek hero'lar genelde A P oluyor. Aklın sonunu alıyorsun. Bak aklın sonunu aldın. Aldın mı? Aldın. Aklın sonu bak. Karşında örnek veriyorum Yasuo oynuyorsun. Karşında ne olabilir? Ahri olabilir, Orianna olabilir, Ziggs olabilir, Fizz olabilir, e, Diana olabilir, bir ton şey olabilir. Bu durumda bu arada kaç K vurmuşuz? on üç K vurmuşuz. Hero gerçekten çok vuruyor. Toplu fightlarda biraz yavaş kalıyor sadece. Onun dışında şampiyon güçlü. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Yeni gelen itemlerden. Şimdi Yasuo oynuyorsun. Karşında büyücü var, tamam mı? Bunu aldın. Bak bu cepte, tamam mı? İkinci item fırtına biçen aldın. Bitti. Rakip takım oyunu kapatsın. Bak o kadar diyorum. Al Yasuo'yu. Aklın sonunu çık. Fırtına biçeni al. Hem büyü savunman olacak. Karşında Orianna, Ahri, Ziggs e, bilmem neye karşı. Bunu da aldın mı bu zaten e, statik görevini görüyor. Ayrıyetten rakibi yavaşlattığı için e, bir de büyü hasarı verip işte Daha da tetikliyor. Fırtına biçen aklın sonu bitti mi? Orman ki huzur ke mitke yasuo ke diyorsun. O kadar. Onun videosunu da çekeceğim zaten yarın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben bu arada arkadaşlar Elmas üç oldum. Avrupa oyuncu sıralamasındayım. Şöyle göstereyim. Bakın Avrupa oyuncu sıralamasında yüz otuz birinciyim. Lee Sin sıralamasında kaçım peki hocam? Lee Sin sıralamasında da yedinciyim. Tryhard bak dedim ki ben. Ben ne dedim? Tryhard oynarsam dedim, herkes oyunu kapattırabilirim dedim. Yavaştan millet oyunu kapattırmaya başladık. Bakalım bu sezon Lee Sin birincini alacağız mı? İlk challenger'lardan birisi olmaya çalışıyorum zaten. Kendinize çok iyi bakın. Hala like atmadıysanız like <laughs> like atmadıysanız like'ınızı alırım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.